Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız sıfır kilometre e, Seat Ateca arkadaşlar. Aracımızı e, servisten çekiciyle aldık. Vosmer servisinden. Müşterimiz sıfır alır almaz bizi aradı. Biz de çekiciyle gittik. Aracımızı aldık arkadaşlar. Alt zeminimizi ayarladık. Aracımızı komple Stek Dynolight yüz elli mikron yüzde yüz P P F boya koruma filmiyle aracımızın tüm her yerini farlar dahil koruma altına aldık arkadaşlar. Böyle değerli araçlarınızı herhangi bir kaza anında, herhangi bir sürtük, çizik anında değer kaybı olmaması için, değişen olmaması için, boya olmaması için arkadaşlar e, muhakkak Stek boya koruma filmiyle, LLumar boya koruma filmiyle komple koruma altına almanızı tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda aracımızı tabii ki ön cam hariç LLumar A T R on beşte güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kullandığımız ürünün net parlaklığını görmeniz için özellikle yakın çekim yapıyorum. Ve hiçbir şekilde araç üzerinde kesim yapılmıyor. Blocker kesim uyguluyoruz. Makineyle direkt bilgisayar kesim arkadaşlar. Ama gerçekten gördüğünüz gibi hiç aracın kaplı olduğu dahi belli değil arkadaşlar. Ee, ve şu yazıları dahi sökmüyoruz. Özellikle gösterelim. Hepsi birebir özel kesim. Hiçbir şekilde aracınızın üstünde kesim yapılmıyor. Cam filmlerimiz LLumar A T R on beş. Bakın arkadaşlar.
Şöyle yapalım.
Netliği ve dış polarize parlaklığı çok farklı. Müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyoruz. Ee, aracını seven, aracına değer veren herkesi Birlik Oto'ya bekliyoruz. Herkese hayırlı işler. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.